Merhaba arkadaşlar, Tasarı Akademi TV'ye hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Gizem Şen. Bugün sizlerle birlikte kesin yargı ile ilgili soru çözmeye devam edeceğim. Birinci ve ikinci videomuzda bu konuyla ilgili minik bir konu anlatımı yaparak soru çözmüştüm. Aynı şekilde bu videomda da devam edeceğim. Kesin yargılar sizlerin de bildiği gibi DGS olsun, ALES olsun sınavlarımızda karşımıza gelen minimum 3, maksimum 4 tane sorunun yer aldığı bir konu başlığı. Ve öznellikten yani yorumlardan uzaklaşarak nesnele en yakın olan ifade, en genel ifade neyse onu bulup işaretlememiz gerekecek kesin yargı sorularımızda. Sıfatlı kullanımlarımız varsa, yani niteleyici sözcüklerimiz varsa onların altını çizerek en genel, en kesin yargıya ulaşabiliriz. Karşılaştırmamız varsa sayısal ifadeler, benzetmeler ya da ayrı yazılan da d bağlacı, daha önce de söylemiştim. Ayrı yazılan da d bağlaçtır. Cümleye ilave anlamı katar, ek anlamı katar ve buradan yola çıkarak yine kesin yargıyı çok rahat elde edebiliriz demiştik. Sorumuzla devam ediyorum. Bir yönüyle eski Ramazan eğlencelerindeki panayırların devamı sayılabilecek oyun parkı bugünkü halini 1800'lerde Amerika'da ilk Luna Park'ın kurulmasıyla başlayan eğlence anlayışının Türkiye'ye de taşınmasıyla almıştır diyor. O zaman diyorum ki eğlence ile ilgili gelenekler dış etkilerle değişime uğrasa da varlığını hala sürdürmektedir. Ve bu yüzden birinci cevabını Bursa olarak işaretleyebilirim bu sorumuzda. Devam ediyorum. 2009'da Kanadalı araştırmacılardan oluşan bir ekip yeşil alanların yakınında yaşayanlarda depresyon, kalp hastalığı, diyabet, astım ve migren dahil 15 hastalığın daha düşük oranda görüldüğünü saptadı. Daha düşük oranda görülmüş yeşillik alanlarda yaşayan insanlarda. O zaman ne diyeceğiz biz? Bazı hastalıkların <coughs> artmasında ya da insanların bazı hastalıklara yakalanmasında çevresel koşullar etkilidir yargısına yoğunlaşacağız. Bir karşılaştırma yapıyor çünkü bu cümlemizde. İkinci cevabını bu yüzden Ceyhan olarak işaretleyebilirim bu sorumuzda. Günümüzde X fotoğrafçı Y ile birlikte, hatırlarsanız daha önceki videolarımda da söylemiştim. Uzun uzun yabancı isimler gördüğünüzde X ve Y diyerek geçin. İsimleri okumakla boğulmayın. Onlarla alakalı bir şey sormuyor zaten biliyorsunuz. Sadece kafa karışıklığı yaratmak için uzun uzun yabancı isimleri veriyorlar. Atlayarak devam edelim. Günümüzde X fotoğrafçı Y ile birlikte hazırladığı kurmaca olmayan metinler ve çok sayıdaki sanat eleştirisi kitabıyla birlikte roman ve hikayeleriyle de tanınmakta.
Dade bağlacı bir cümleye ilave ve ek anlamı katardı. O zaman bu kişi başka çalışmalarıyla da tanınıyor yargısını bizlerde oluşturmakta. Bu yüzden cevabımı Denizli olarak işaretleyebilirim bu soruda. Ve bir diğer soruma devam ediyorum. Her sene olduğu gibi aylar öncesinden hiçbir makine kullanılmadan üretilen mesir macunu. Hiçbir makine kullanılmadan üretiliyorsa eğer, o zaman insan eliyle üretiliyor yargısını bizleri yoğunlaştırıyor. Yine bir karşılaştırma yapıyor burada. Cevabımı bu yüzden Bursa olarak işaretleyebilirim bu sorumuzda. Son 40 yıldır Karadeniz çevresindeki ülkelerin ürettiği ürünlerin miktarlarında ve çeşitliliğinde artış olmuştur. Ancak miktarlarında bir artış var. Ancak bu süreçte ortaya çıkan sanayi atığı yüzünden Karadeniz her geçen gün biraz daha kirlenmiş. Yani zaten kirleniyor ve kirlenmeye devam ediyor yargısını bizlerde yoğunlaştırıyor. Bu yüzden cevabımızı Adana olarak işaretliyoruz bu sorumuzda. Uyku araştırmacılarının öncülerinden olan X, öğrencisi Y ile birlikte bir üniversitede 1953'te yaptığı araştırmalar sonucunda uykunun beyin etkinliğinin büyük ölçüde durakladığı bir durumdan ibaret olduğu yönündeki genel kanıyı yıktı. Yıktıysa yeni bir dönem başlattığının göstergesi. O yüzden cevabımı Bursa olarak işaretleyebilirim bu sorumda. Çat'taki X Parkı'nda sonu gelmeyen fil dişi kaçakçılığını, sonu gelmediyse devam eden bir şey var. Fil dişi kaçakçılığını ve bu amaçla fillerin avlanmasını önlemek üzere devreye gezen 4 adet atlı bekçi bulunmaktadır diyor. Tehlikenin hala devam ettiğini bizlere anlattığı için devreler de bu yüzden geziniyor zaten. Cevabımı Denizli olarak işaretleyebilirim bu soruda. Avrupa Birliği'nin şimdiye kadarki en önemli projelerinden biri olan, demek ki başka projeleri de var, başka destekledikleri projeler de var. İnsan Beyni Projesi'nin amacı, insan beyninin haritasını çıkarmaktan çok, çalışma şeklini anlayarak yaşlıların hayatını zorlaştıran Parkinson gibi sinir hastalıklarının nasıl oluştuğunu belirlemek ve bunlara çare bulunmayı sağlamaktadır diyor. O zaman diyoruz ki kendi geleceği açısından önemli gördüğü sağlık projelerine destekliyor. Ve bir diğer sorumla devam ediyorum.
X bilim dünyasında daha çok modern fiziğin temel çalışma alanı olan atom çekirdeğini keşfetmesiyle tanınsa da, bakın birçok alanda tanınıyor, karşılaştırma yapıyor yine cümlede ama daha çok modern fiziğin temel çalışma alanı üzerinde bir çalışma yaparak tanınmış. Tanınsa da diyor çünkü. Nobel ödülünü farklı bir alanda almış. Yani tanındığı alan farklı, ödül aldığı alan farklı. Buna yoğunlaşarak cevabımı Ceyhan olarak işaretleyebilirim bu soruda. Sinemanın usta isimlerinden Johnny Depp son filmi. Demek ki başka filmleri de var. Son filmi X ile 90'lı yıllardaki filmlerine tema bakımından yaklaşarak seyircinin hayal kırıklığını gidermeyi amaçlamış. O zaman seyircinin beklentilerini dikkate almıştır yargısına bizleri yoğunlaştırıyor aynı zamanda da. Daha önceki videolarda da benzer bir şeye denk geldik. Birden fazla yargı yakalayabilirim. Bu cümlede de olduğu gibi ama aşağıdaki seçeneklerde mutlaka bir tanesi yazacaktır. Cevabımızı bu yüzden Bursa olarak işaretleyebiliriz bu soruda. Resim ve seramik sanatlarından esinlenerek tasarlanan ve mimarının adıyla anılan X binası sadece Viyana'nın değil Avusturya'nın da, yine bakın ilave ek anlamı katan bir ifade. En çok ilgi uyandıran yapılarından biri olduğu için demek ki ilgi uyandıran başka alanlar da var. Pek çok turisti kendisine çekiyor diyor. Bu arada Avusturya'nın başkenti Viyana olduğu için hem şehir hem ülke üzerinde bir etkisi olduğunu da yakalayabilirim yargı olarak. Ben yine birden fazla yargı buldum ama seçeneklerde bir tanesi yazmakta. Bu yüzden cevabımı Bursa olarak işaretleyerek devam ediyorum bir diğer sorumuz ile. Soğuk Savaş'ın teknolojik üstünlük mücadelesine dönüştüğü, uzay yarışının başladığı yıllarda kurulan NASA, İklim değişikliğinden gündelik hayatı şekillendiren teknolojik ürünlere kadar çok fazla alanda etkili. Birden fazla alanda etkisi var. Cevabımı bu yüzden Denizli olarak işaretleyebilirim. Sonra diyor ki, ameliyat aletlerini sterilize etmek için kullanılan otoklav adlı cihazın içindeki suyun kaynama noktası yüksek basıncın etkisiyle 100 santigrattan 120 santigrata kadar çıktığını söylüyor. O zaman diyoruz ki basınç arttığı zaman suyun kaynama oranı da artmakta. Bu yüzden cevabımı A olarak işaretleyebilirim bu sorumuzda. İtalya'da doğan ve hayal gücü en zengin ressamlardan biri olan, demek ki hayal gücü zengin olan başka ressamlar da var. Birinci yargı.
48 yaşında işitme duyusunu yitirdiğinde yaklaşık 30 yıldır Madrid'de yaşıyordu ve geleneksel anlayışın dışına çıkan portrelerinin yanı sıra kraliyet ailesi içinde resimler yapıyordu. Yani bu adam işitme duyusunu yitirdiğinde de çalışmalar yapıyor. Yitirdikten sonra da çalışmalar yapıyor. O zaman ben neye yoğunlaşacağım burada? Yenilikçi anlayışını işitme kaybından daha önce geliştirdiği yargısına yoğunlaşacağım. Bu yüzden cevabımı Bursa olarak işaretleyebilirim bu sorumuzda. X ile birlikte kamu yönetimi biliminin ilk temsilcilerinden biri olan, demek ki başka temsilcileri de var, Y, 1892 yılında yayımladığı Yönetim İlkeleri başlıklı eserinde Weber gibi devlet yönetiminde merkeziyetçilik, otorite ve hiyerarşi kavramlarının önemli olduğunu vurguladı. Bir benzerlik var bunların arasında. O zaman diyorum ki Thomas'ın kamu yönetimi bilimine yönelmesinde başka birinin de etkisi var. Bu yüzden cevabımı A olarak işaretleyebilirim bu soruda. Gemini adıyla tanınan ve çocuk yaşta Londra'ya gelen Belçikalı gravürcü Thomas X'in 1522'de yaptığı gök cisimlerinin yükseltisini ölçmekte kullandığı araç, Londra'da bir alet yapım atölyesinin faaliyet gösterdiğinin bir kanıtıdır diyor. Kişinin Londra'da bir alet atölyesi olduğunu bizlere anlattığı için cevabımızı Ceyhan olarak işaretleyebiliriz bu sorumuzda. Ve bir diğer sorumuz. X filmiyle bir başarı eseri daha ortaya koyan, demek ki başka başarılı eserler daha ortaya koymuş yönetmenimiz başka bir film ile Nobel Yazar Ödülü almış. Sonra yine başka bir film ile. O zaman bu kişinin biz birden fazla ödül aldığını yakalayabiliriz. Yabancı isime takılmayıp genel yargıya yoğunlaştığımızda, bu yüzden cevabımı Adana olarak işaretliyorum bu sorumda. Bu yıl getirilen, yani yeni bir şey var, daha önce olmayan bir şey var. Bu sene bir değişiklik var. Tüm yarışmacıların araçlarının motor, ateşleme, batarya yönetim sistemi gibi önemli parçalarını kendilerinin tasarlayıp üretmesi şartı firmalara duyuruldu. Dediğim gibi bu sene getirilmiş, yani daha önceki yıllarda yok, yeni bir değişiklik var. Bu yüzden cevabımı A olarak işaretleyebilirim bu soruda. Kültürler arası uyarlamalarıyla dikkat çeken, İntikam Meleği adıyla da bilinen 1976 yapımlı film Shakespeare'in 12. yüzyılda yaşamış Danimarkalı bir prensin trajedisini anlattığı ünlü oyunu hem kadın hem de Türk olan bir kahramana uyarlanmış haldedir. Ana kahramanı yeniden yorumlamış ifadesinde bizleri yoğunlaştırıyor bu soruda da. Türkiye'deki festivallerin tanıdık siması İskandinav yönetmen X'e ait Ek filmi Y Film Festivali'nde Uluslararası Eleştirmenler Ödülü'ne layık görüldü. Moskova Film Festivali'nde de en iyi film ödülünü kazandı. Daha D bağlacı bir cümleye ilave anlamı, ek anlamı kattığına göre birden fazla ödül aldığı yargısına ulaştırabilir bizi. Bu yüzden dördüncü cevabını A olarak işaretleyebiliriz bu sorumuzda. Geçmişi 13. yüzyıla dayanan ve kış aylarının en renkli etkinliklerinden olan. Demek ki kış aylarının başka renkli etkinlikleri de var. Ziyaretçilerinin kostümlerini aylar öncesinden hazırladığı karnaval her yıl tüm dünyadan bu etkinlik için gelen turistleri her sene dünyanın birçok yerinden katılıyorsa farklı ülkelerinde bildiği bir etkinlik mesajını bizlere veriyor. Bu yüzden cevabımı Ceyhan olarak işaretleyebilirim bu soruda. Demiş ki X Gölü kıyılarındaki geniş otlak alan uzun süren don ve kuraklık dönemleri sebebiyle, birden fazla sebebi var yani. Günümüzde verimsizleşti. Verimsizleşmesinin birden fazla sebebi var. Çeşitli sebepleri var. Buna yoğunlaştırdığına göre bizlere cevabımı Edirne olarak işaretleyebilirim bu soruda. Bugün halk arasında çok az bilinen ve genellikle tropikal ormanlarda yaşayan, halk arasında çok az biliniyor ve genellikle tropikal ormanlarda yaşayan kamuflaj ustası maymun çekirgelerin Tanzanya'ya özgü olan türü. Demek ki bunların çeşitli türleri var, farklı türleri var yargısını bizlere yoğunlaştırdı. Bu yüzden cevabımı Denizli olarak işaretleyebilirim bu sorumda. Elektronik hesap makineleri hayatımıza girmeden önce bilim ve mühendisler dünyası 350 yıl boyunca çarpma ve bölme işlemlerini logaritma tabloları ve sürgülü cetvellerle yaptı. Yani farklı aletlerle, araçlarla yaptığı yargısını bizleri yoğunlaştırmakta. 8'in cevabını bu yüzden Ceyhan olarak işaretleyebilirim.
20 yıl aşkın süredir su altında fotoğraf çeken ve şimdiye dek çok sayıda ödül kazanan dünyaca ünlü sanatçı. Yaklaşık 500 fotoğrafa yer verdiği 480 sayfadan oluşan kitabıyla da bu adamın başka kitapları da var o zaman. Bu yüzden cevabımı Edirne olarak işaretliyorum bu soruda. Milyonlarca insanın yılda bir gün, bir saatliğine ışıkları söndürerek katıldığı, küresel iklim değişikliğine dikkat çekmeyi hedefleyen Dünya Saati Etkinliği 2016 yılında 19 Mart günü gerçekleştirildi. Evrensel bir nitelik taşıdığını söyleyebiliriz. Adından dolayı da cevabımı bu yüzden Edirne olarak işaretledim bu sorumuzda. 1960'larda kendi kökenlerinin peşine düşen Avrupalı bilim insanlarınca başlatılan arkeolojik çalışmalar neticesinde bugüne kadarki en eski, en büyük tarım topluluğu Çatalhöyük'te yaşamıştır. Olduğu gibi aşağıda cevabı da vermiş zaten gördüğünüz gibi. Türk ve Avusturyalı bilim insanları kornea hücrelerinden geliştirdikleri ince şeffaf filmi göze yerleştirerek hasar görmüş korneadan kaynaklanan görme sorununu ortadan kaldırdılar. Yani gözün işlevini üstlenecek bir şey ortaya çıkardıklarını anlatıyor. Bu yüzden cevabımı Bursa olarak işaretleyebilirim bu soruda da. 19. yüzyılda İstanbul'da yüzmenin ve deniz suyunun sağlıklı yaşam açısından önemi anlaşılınca Fransızların deniz banyosundan hareketle Türk kültüründe de yeni bir moda olarak deniz hamamı kültürü ortaya çıktı diyor. Yani denizin sağlık üzerindeki etkisine dair edinilen bilgiler Türklerde denize karşı yeni bir bakış açısı oluşturdu. Hamam ortaya çıkardı diyebiliriz. Cevabı Edirne olarak işaretliyoruz bu sorumuzda da. Dil bazı dilcilere göre doğadaki seslerden oluşmuş, bazılarına göre ise burada fikir farklılığı var. Yani fikir birliği yok. Çünkü karşılaştırma yapıyor gördüğünüz gibi. Karşılaştırmadan yola çıkarak Edirne'yi işaretleyebilirim ben de. Avrupa Komisyonu internet servis sağlayıcılarının hız konusundaki vaatlerini yerine getirip getiremediğini anlamak için 10.000 gönüllüden yardım almaya hazırlanıyor.
Yani hazırlık yapıyorlar. Yine cümleyi olduğu gibi aşağıda tekrarlamış zaten gördüğünüz gibi. Mehmet Günyeli'nin Hindistan'daki yaşamdan ayrıntıları, Hindistan'daki yaşamdan ayrıntıları. Orada yaşayan insanların samimiyetini ve kültürlerinin renkliliğini tüm gerçekliğiyle aktardığı fotoğraflarından oluşan bir albümdür bu. Yani Hindistan'ın değişik yönlerini fotoğraflarıyla anlatmış yargısına bizlere ulaştırdı. Ve bu videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Cümlede analitik düşüncemizin 3 başlığı vardı. Kesin yargılar, cümlede boşluk doldurmalar ve kelimeden cümle oluşturmalar. Yani toplam DGS'de 9 ile 12 sorunun geldiği bir ana başlıktır bu cümlede analitik düşünce. Alt başlıkları 3 tane ve o 3 tane konu başlığından toplam 9 ile 12 arasında soru geliyor dediğim gibi. Kesin yargılar için unutmayın en genel ifade, en geçerli, en nesnelere yakın olan ifadeye yoğunlaşarak öznellikten ve yorumlardan uzaklaşacaksınız. Bu sizler için çok çok önemli. Sıfatlı kullanımlar, niteleyici ifadeler, karşılaştırmalar, sayısal veriler, ayrı yazılan DAD bağlaçlarına yoğunlaşarak ya da benzetmelerden yararlanarak en genel, en kesin yargıya bu şekilde ulaşabilirsiniz. Ve bizleri takipte kalın arkadaşlar. Çünkü paragraf videolarımda ve sözel mantık videolarımda tekrardan karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın o zamana kadar. Hoşça kalın.